Osmanlı'nın doğuşuna bakıyoruz. Osmanlı küçük bir beylikken katiyen dahili mücadeleye girmedi. Müslümanlarla hiçbir mücadeleye girmedi. Kendilerine zulmettiler. Mesela Konya Mehmet Bey ikide bir gelip bunların toprağına tecavüz ediyordu. Gerçi bunlara uç beyliği veren de oydu ama gelip tecavüz ediyordu. Bunlar da o Konyalıları sürüp götürüp sınıra bırakıp geri dönüyorlardı. Bizans'la uğraşıyorlardı. Yani küçük bir beylik Bizanslarla uğraşıyor. Bizans tekfuruyla, Bizans'ın kendisiyle uğraşıyordu. İznik'teki Bizans tekfuruyla uğraşıyordu. Ve bu bunları büyüttü. Müslümanlar içerisinde beddua almadılar. Müslümanların kinini, gayzini üzerlerine çekmediler. Müslümanlarla uğraşmadılar. Zulme uğrasalar da Müslümanlara karışmadılar. Şimdi Türkiye tekrar aynı tarz ile tekrar büyümeye başlıyor. Bizim toprağımıza tecavüz edilmiştir. Sınırlarımıza tecavüz edilmiştir. Bundan evvel bir ay evvelinden beri ikaz ediliyor. Yani sen ne söylersen söyle oraları biz istediğimiz gibi kullanırız havasına giren Rusya'nın uçağını düşürmek lazımdı. Ve tam da uğraşılacak bir yer yani. Bu yalnız onlara değil Amerika'ya da gözdağıdır. İngiliz'e de Fransız'a da. Yine küçük dünyayı düşünürsen küçük bir beylik bütün dünyaya tekrar meydan okumaya başladı. Ve Allah'ın izniyle bunu başa çıkaracak. Osmanlı yeniden doğuyor yani. Osmanlı yeniden doğuyor. Yani İslam aleminin dağınıklığını tekrar toparlayacak. Ama eskisi gibi bir toprak değil, bir harita değil, müttefik devletler tarzında, Cemahir Müttefika İslamiye. Yani Libya'sıydı, Cezayir'di, Fas'tı, Tunus'tu, Suriye'ydi, ondan sonra Ürdün'dü, Irak'tı, Birleşik Arap Emirlikleri'ydi, Kuveyt'ti, ilahir. Bunların hepsini hiçbirinin toprak bütünlüğüne karışmadan temsilcilerini bir mecliste toplamak tarzında. Dış işlerinde beraber hareket eder, iç işlerinde serbest. Bugün biz Kuveyt'le nasıl ticaret yapıyoruz? Cemahir Müttefika İslami olduğu zaman yine öyle ticaret yaparız. Herkesin bütçesi kendine. Ama dış hadise olduğu zaman dışla muamelede Tek düdük ötecek. Dışa karşı müşterek hareket edilecek, içeride müstakil olacak. Buna Cemahir Müttefika İslamiye inşallah. Ve Türkiye bu yola girdi, epeyce de yol aldı. Bugün artık dünyada merci durumunda. Yani Erdoğan'a dünya İslam lideri nazarıyla bakıyorlar artık. Allah'a şükürler olsun. Bu İslam birliğini tekrar tesis edecek, bu dağınıklığı, bu perişanlığı ortadan kaldıracak. Yani Suriye'de Rus'un ne işi var? Fransa'nın ne işi var? İngiliz'in ne işi var? Öyle mi? Alman şimdi onlar da hava birliği gönderiyormuş. Alman'ın ne işi var Suriye'de? İslam toprakları, yeni buldukları, yeni yaptıkları bütün silahları Müslümanların kafasında deniyorlar. Allah buna müsaade etmez. Onun için çok güzel günlerdeyiz. Çok güzel günlerdeyiz. Yani böyle oturup keyfimizden dört köşe olacak günlerdeyiz. Allah'ın izniyle İslam geliyor. Söke söke, bağırta bağırta geliyor. Bunun hiç önüne durulamaz. Bunun lokomotifliğini de Allah yine bu millete vermiştir. Bu Türkiye'deki insanlar bu işin lokomotifidir. Bu ordu bu yükü çekecektir Allah'ın izniyle. Onun için hiç endişe yeri yok. Yalnız karizma çizilmedi. Yalnız karizma çizilmedi. Yakında Rusya başına patlayacak belaları seyretsin. Çünkü Milli Emniyet Teşkilatı millileşti. Hainlerin elinden kurtarıldı. Şimdi Fransa'nın da problemi çok büyük. İngiliz'in de problemi çok büyük. Alman'ın da problemi çok büyük. Çünkü orada bizim kullanacağımız çok kolay manipüleler var. Çok kolay. Almanya'da dazlakları biraz destekle, Almanya bitti. İngiltere'de yine şeyi canlandır, İrlanda'yı bitti. Fransa'da siyahileri canlandır, biraz maddi destek ver onlara, bitti. Rusya zaten karmakarışık. Yani şimdiye kadar bizim milli teşkilatlarımızı tamamen gayrimilli unsurlar idare ediyordu. Onun için çok rahatlardı. Ama şimdi gazın ayağı o kadar ucuz değil. Onlar katiyen üzerimize gelemezler. Hiçbirisi bizim üzerimize gelemez. Milli İstihbarat Teşkilatı onların hepsinin içerisinde istediği anda hadise çıkaracak yollara sahiptir. Ya bu olacaktır inşallah. Bu olacaktır. Onun için bu başlangıç. Daha bu uçak düşürme başlangıç. Bak mesela bugün aldığım bir haberi yanlış değilse 23 arabalık mı bilmem ne kaç arabalık bir konvoyu imha etmişler Suriye'de. Rus konvoyunu.
Evet. Biraz evvelki geçen haber. Bunu onlar yapmıyor. Bunu ordumuzun oraya soktuğu insanlar, mavi bereliler, bordo bereliler yapıyor. Ustalar, harp işinde ustalar. Ve bundan sonra Rusya da oradan paçasını zor kurtarır. İngiliz de, Fransız da, Alman da, Amerika'da. Suriye tam bizim at oynatacağımız sahadır. Ve Türkiye zannediyorum birincilik platformuna Suriye'den atlayacak. Öyle görünüyor. Büyük bir, tabi istemezdik yani Suriye'nin olmasını kim ister? Müslüman kardeşlerimiz ölüyor ama oranın başındaki adam hain. Bunların olmak mecburiyeti var yani başka çaresi yok. Kader ilahinin bir lütfu keremi olacak inşallah burada ve Türkiye birincilik tahtına Suriye sebebiyle oturacaktır. Ve orada bizim sözümüzden başkasının sözü geçmez. Göreceksiniz bunu. Allah'ın izniyle.